Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domatesli pilav tarifi vermek istiyorum. Ee, bir bardak su bardağı pirincim var. Öncelikle pirincimi alıyorum kaseme. Üzerine bir şeker kaşığı, hatta bir buçuk şeker kaşığı tuz koyuyorum. Bol tuz koymanız önemli. Sonra üzerine kapatacak şekilde, geçecek şekilde kaynar su koyuyorum. Kaynar su ılıncaya kadar pirinçlerim içinde bekleyecek. Şöyle kenara alıyorum. Domateslerimi yıkadım. İki tane orta boy domatesim var. Şimdi domateslerimin kabuklarını soyacağım ama e, çok fazla zedelensin istemiyorum. E, kalın kalın olsun istemiyorum. O yüzden biliyorsunuz şöyle artı işareti yapıp sıcak suya bastıracağım. Pirinçlerim ılınana kadar domateslerim de kabuklarından daha rahat soyulmuş olacak bu şekilde. Bunlar da biraz dursun sıcak suyun içinde. Şöyle. Aynı şekilde o da dursun. Ee, şimdi bekleyeceğim. En azından domateslerim de kabuklarını salsın. Şöyle. Ara ara değiştireceğim. Şöyle. Pirincim hala sıcak. Orada beklesin. Şöyle domateslerimi yavaş yavaş kabuklarından ayrılıyor. Böyle daha rahat oluyor. Görüyorsunuz. Böyle zar şeklinde soyuluyor. Hem ziyan olmamış oluyor. Şöyle. Biraz bekletin. Daha rahat kabuklarını soyarsınız. Şöyle. Ben şimdi onları rondoya direkt hemen atacağım. Rondodan geçireceğim. Şöyle rondoma koyuyorum. Şimdi rondodan geçirdim domateslerimi, görüyorsunuz. Şu şekilde oldu. Şimdi tenceremi alıyorum. İçine koyacağım. Şimdi ocağımın altında yakıp yavaş yavaş pişirmeye başlayacağım. Ocağıma aldım, altını açtım. Şimdi küçük şeker kaşığı şekerimi koyuyorum. Asitlik oranını düzenlemek için. Çünkü e, yoksa domatesin asitliği birazcık böyle ekşimsi yapıyor. O yüzden onu kırmak için biraz e, e, şeker koymak lazım. Şimdi güzelce altı açık bir şekilde pişecek. Altı açık domatesim suyunu çekene kadar güzel böyle şey yapacağım. Sularını çektikten sonra tereyağısını koyacağım. Ondan da birazcık kavuracağım domateslerin. Ne kadar çok domates böyle güzel olursa, kavrulursa o kadar daha lezzetli olur. Onu unutmayın. Önce bir böyle e, o suyu çıktıktan sonra bize esas zaten lazım olan yerleri, kırmızı olan yerler daha güzel olacak bir pilavımız. Şimdi az kaldı zaten, birazdan iyice sularını çeksin, yağını koyacağım.
Görüyorsunuz sularını çekti. Şimdi yağlarını koyacağım. iki kaşık çorba kaşığı tereyağım var. Bu şekilde onu koyuyorum. iki çorba kaşığı da zeytinyağı koyacağım. iki çorba kaşığı da zeytinyağı koyuyorum. Şimdi bir güzel yağlarla beraber tekrar bu sefer kavuracağım. Çok güzel kokusu çıkmaya başladı iyice domatesimin. İyice kavrulsun. Ondan sonra pirinçlerimi atacağım. Pirinçlerim de zaten ılınmış. Biraz ilk aşaması zahmetli gibi görünse de çok lezzetli bir pilav olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi güzelce ne kavrulsun domatesim. Diğer aşamaları da geçebiliriz. Pirinçlerim iyice ılındı. Elimi sokabiliyorum. Şimdi süzgecimi alacağım. Ee, üç dört su iyice bu şu nişastalı sular gidene kadar, nişastasını salana kadar durulayacağım. Ondan sonra biraz süzeceğim ve domatesli karışımımı katacağım. Şimdi iyice yıkadım. Şöyle suyu da süzülsün. Görüyorsunuz ne kadar berrak oldu. İyice o nişastalı e, katmanını arındırana kadar iyice durulamamız lazım. Şimdi domateslerim de iyice pişti. Şimdi ikisini birbirine buluşturma zamanı. Şöyle yarım şeker kaşığı tuzum var. Onu koyuyorum. Görüyorsunuz artık kavruldu. İyice çok güzel bir şekilde kokusu da artık çıktı. Şimdi pirincimi de koyuyorum. Hafif hafif kavuracağım pirinçlerimle beraber. İyice çok hırpalamayın, kırılmasın pirinçleriniz. Yavaş yavaş böyle altını açtım. Kavuracağım birkaç dakika. Şöyle spatula yardımıyla hafif hafif içe doğru kavuralım. Görüyorsunuz ne kadar güzel birbirinden dağılmaya başladılar. Yapışkanlıkları geçiyor. Ne kadar çok böyle birazcık daha kavurursanız o kadar daha güzel olur. Yani iki üç dakika daha kavuracağım. Şu aşamada yarım şeker kaşığı, yarım çay kaşığı karabiber koyuyorum. Çok lezzetli oluyor. Görüyorsunuz hiç zedelemeden yapıyorum. Siz eğer e, ölçüyü arttırmak isterseniz, bu benim hemen üç dört kişilik bir tarifim. Ama yaparsanız iki su bardağı yaparsanız dört tane falan domates koyun. Öyle daha yani e, verdiğim ölçüleri iki katına çıkartın. O zaman bir altı kişilik, sekiz kişilik çıkartabilirsiniz pilavınızı. Ben böyle bir yemeklerin yanına hemen yapmak istedim. Size de e, bir tarif vermek istedim. Kavurmam bitti. Şöyle biraz hafif üstünü bastırıyorum. Şöyle. Hepsi eşit olsun diye. Pilav yaparken unutmayın, e, derin değil, yayvan bir e, te-, tencereniz olsun. O zaman daha rahat yapabilirsiniz. Şöyle aynı pirinci ölçtüğüm bardakla bir bardak sıcak su koyuyorum. Altını kısıyorum ve kısık ateşte kapağını da kapatıyorum. Yavaş yavaş pişecek. Pilavımı görüyorum şu dışından. Hala suları var. İyice sularını çeksin. Ondan sonra bakacağım. Altını kapatıp demlenmesi için bekleyeceğim. Açıyorum. yirmi dakika oldu. yirmi dakikaya hatta birkaç dakika geçiyor. Görüyorsunuz. Evet, artık neredeyse yapışmak üzere. Biraz böyle domates pilavı biraz yapışıyor hemen altına. Şöyle bir kere karıştıracağım. Tekrar düzletiyorum. Havlu kağıdımı hazırladım. Altını da kapatıyorum. Artık yavaş yavaş dinlenecek. Ondan sonra son aşamasını tekrar size göstereceğim. Şey, domatesli pilavım artık demlendi. on beş yirmi dakika tuttum. Şöyle şimdi size göstermek istiyorum. Görüyorsunuz şöyle tel tel ayrıldı. Tadı da çok güzeldir. Ben çok sık sık yapıyorum. Çocuklar da çok seviyor. Ve normal pilavdan bıkanlar için çok güzel bence bir değişik bir pilav tarifi oluyor. Görüyorsunuz tel tel ayrıldı. Umarım sizler de beğenirsiniz ve yaparsınız. Şimdi ben sunum tabağıma alacağım. En son bir şekilde onları da size göstermek istiyorum. Biraz üzerine de maydanoz dökmek istiyorum. Görüyorsunuz, yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel tel tel ayrılan bir domatesli pilav tarifim oldu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.